C S dedikleri o hani bu FIFA'nın kuruluşunda yardımcı olduğu, hala da birlikte çalıştıkları istatistik şirketinin ben sadece listesine bakmadım. Ben derinlemesine baktım. Yani bu analizi, Oulai ile ilgili, Felipe ile ilgili analizi neye göre yapmışlar? Böyle kafalarından mı uydurmuşlar? Nelere bakmışlar? Hani olur ya, hava durumunu tahmin eden meteoroloji bir bilim uygular orada. Her detayı, ufak detayı içerisine yerleştirir. Gidip sitesinden bakabilirsiniz. Ben baktım. İnanılmaz detaylarla bu analizi yapmışlar. Doğruluğu hava tahminine yakın neredeyse. O yüzden Oulai'nin de Felipe'nin de geleceğini tahmin olarak, tabii yarın öbür gün Allah korusun bir sakatlık olur, başka bir şey olur. Hatta belki daha fazlası olur. Oulai'nin o çatala giden top çatala gitmez de içeri gitseydi altmış bir olmazdı da bir sene sonra seksen bir olurdu fiyat. Bunların her biri etki ediyor. Ama doğal sürecinde ikisinin toplamının doksan milyon avroya ulaşması Felipe ile Oulai'nin. Böyle bir istatistiğe gidiyor aynı paralelde devam ederse. O yüzden Trabzonspor'un bu hareketi, bu Oulai, Felipe, belki daha da futbolcu bulunacak. Portekiz'de kulüp alındıktan sonra Eren Mert oranın başına geçecek, futbolcu transferleri olacak derken farklı bir şey konuşacağız artık.